Bugünkü oyunla ilgili şunu söylemek istiyorum. Bugünkü oyun güç ve aynı zamanda çok fokus olmamız gereken bir oyundu. Sadece oyuna çıkmadan önce Kardelen keşke oyundan önce bu açıklamanı yapmayıp önce bize de danışıp bizi orada ispiyoncu konumunu düşürmeden bizimle önce bir paylaşsaydın. Çünkü Asena dürtme Kardelen'i. Çünkü Batu da dışarıdan bir göz olarak söyledi. Orada duyduklarını aktardı. Yani oyun öncesi hiç bize danışmadan direkt böyle bir şeyle atlayıp fokusumuzu düşürüp konsantrasyonumuzu düşürmen hoş olmadı.
Şimdi şöyle, senin fokusun ve konsantre, yani bugünkü oyunun kaybolmasını direkt bana bağlayamazsın. Evet. Bir dakika, bir dakika.
Güç ve fokus dedim oyun.
Biraz dinle Merve. Herkes sıra
Bir
Sen
sıra
dakika.
konuşma.
konuşsun. Sana mı soracağım?
Tamam,
Bir dakika.
Sana mı soracağım?
sen niye giriyorsun?
Tamam Asena.
Arkadaşlar bir saniye, Kardelen konuşuyor.
Şuna girersek bitmez.
Ya. Yok ya.
Evet.
Şu an
Evet.
Birbirimizi karşılıklı dinlersek bizim olayımız çözülür ve biter.
Evet.
Evet, oyun öncesi yanlış ama söylediğim şeyler bence doğru. Dünkü yakalanmamın sebebi çekim ekibine sizin aranızdaki muhabbetten kaynaklı ses gitmesi ve oradan izlenmesi, çekim ekibinin algısının bana yönlendirilmesi. Benim yakalanmamın sebebi yani ikinizsiniz.
Benim takım arkadaşımın kalkıp da ya işte onu orada yaptı, gidiyor, yiyecek falan gibi söylemleri olmasından dolayı ben yakalanmışım. Gerçekten hakkımı helal etmiyorum. Diyecek başka bir şeyim yok benim bu insanlara.
Bugün atfettirdiğin şey bizim direkt çekim ekibine Kardelen yemek alıyor, gidin bakın dediğimizi atfettirdin. Biz öyle bir şey yapmadık. Çekim ekibine sitem ettik sadece. Neden bizim arkamızdan bu kadar gelirken o gittiğinde onun oyun onu bırakıp köşede oyun alanına geliyorsun.
Tamam yani şimdi benimle derdiniz ne, ben onu anlamadım.
Buydu. Biz seni ispiyonlamadık.
Hayır, benimle derdiniz ne, ben onu anlamadım yani.
Sen ispiyonlamış gibi davranıyorsun.
Hayır, benimle derdiniz ne ki beni kovalıyorsunuz o kadar.
Ben çekim ekibine sitem ettim. Çekim ekibine sitem ettim. Hayır, seni niye Kardelen, ben burada, sen
Sesini biraz alçaltır mısın?
Bir dakika.
konuşma. Ben girme, ikili diyalogdayız.
Ya bir şey söyleyeyim, sen konuşma derken sen hayırdır ya?
İkili diyalogdayız, girme.
Bir dakika Asena.
Sen hayırdır ya?
İkili
Sen ilk önce benimle düzgün konuş Merve.
Bir dakika Asena, tamam. Bir dakika.
İkisi konuş. Sen ilk önce düzgün konuş benimle.
Sen bir Evet, ben yakalandım.
Zaten öyle.
Ben cezamı da kabul ediyorum. Ama dediğim gibi siz farklı bir şey düşünerek bunu yapmışsınız. Belki, bilmiyorum. Ama benim hissettiğim orada benim yakalanmamın sebebi sizsiniz. Bu benim fikrim.
Kardelen burada girmek istiyorum. Bu Merve arkadaşımız, bu arada sözümü bitirene kadar lütfen dahil olmaz. Sözümü bitireceğim çünkü olayları ilk başından bütün takım arkadaşlarıma anlatmak istiyorum.
Beni zan altında bıraktı. Ben Merve ve Senem'le hiçbir diyaloğum hiç olmadı. Kardelen'in nereye gittiğine dair ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu olay tamamen benim alakam yok. Seremonide beni gayet net bir şekilde suçluyor.
O zaman Asena'dır. Çünkü Asena yanımızdaydı.
Merve, konuştuklarına dikkat et. Neyle suçladığına dikkat et.
Ama sen yanımızdaydın.
Ben Kardelen'le ilgili bir şey demedim. Ne yalan söylüyorsun ya?
Tamam, kimse arkadaşlar kimse öyle.
İftirasını asla kabul etmiyorum. Ben Kardelen'le alakalı hiçbir şey söylemedim. Benim bu olayla hiçbir bağlantım yok. Sen de beni suçlayamazsın. Ben seninle kalkıp böyle bir şey mi konuştum?
Asena biraz uzaklaşın.
Senem'e şunu söyledim. Bak Merve'ye güvenmiyorum dedim. Kendisi dedi ki Merve her tarafta bir insan.
Ya yalan saçma.
Onu ben de öyle bir... Ben konuşuyorum.
Karakteriyle, Bir dakika, bir dakika.
Konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Kişiliğine, karakteriyle yorum yaparken, küfür ederken ben sana ne tepki verdim?
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Yalan konuşma kızım.
Ben konuşuyorum. Arkadaşlar ben Senem'le yakınım. Ama Senem dün akşam bana farklı bir zıt Merve ile ikisi plan kurduğu için farklı bir konuşma yaptı. Hepiniz burada gördünüz. Sabahleyin bana dedi ki Elanur'u yazalım. Aynen bu şekilde Elanur'u yazalım.
Evet.
Aziz'i de şey yapacağız. Merve ile konuşturacağız. Aynen bu şekilde oyun alanına girene kadar.
Evet. Evet. Evet.
Aziz belki Ayfer'i yazacak. Yine fazla kişi çıkıyor diye.
Evet.
Sonra bu stratejiyi değiştirdiler.
Fazla kişi çıkmasın diye.
Ve bana dedi ki oyun alanında Asena yazacak mısın? Ben de dedim ki aynen bu şekilde. Ben hakkaniyetli bir şekilde şu anda Elanur'u yazmak istemiyorum dedim.
Ben senin kadar hayatımda yalancı bir insan daha görmedim.
Elanur'la Ben hakkaniyetten yanayım.
Tamam.
Elanur yazan taraftar değilim. Aziz'e dedim nasıl güveniyorsun? Merve Aziz'le konuşacak dedi, tamam mı? Ben de bilmiyorum. Asena tamam mı dedi. Tamam dedim. Sonra arkasından gittim dedim ki Senem ben yazmayacağım Elanur'u dedim.
Yalan söylüyorsun. Bak yalan söylüyorsun.
Tamam.
Asena sen senin kadar aynen oradan oraya çıkmak nasip olmayacak Asena.
Şuradan şuraya çıkmak nasip olmasın. Ondan sonra neyse insanları zan altında bıraktı.
Gördün.
İnsanları zan altında bıraktı. Tamam mı?
Ya sen neymişsin? Herkes sana haksızlık, herkes seni zan altında
Ondan sonra evet.
Ben konuşabilir miyim?
konuşabilir miyim?
Ben konuşabilir miyim artık?
Senem konuşsun.
Ondan sonrasına geliyorum.
Ben konuşabilir miyim artık?
Olay sabahki olay bu. Ben onlara uymadığım için bu duruma düştüm.
Ben konuşabilir miyim?
Sonra yetmiyormuş gibi oyun alanındaki konuşma dışında geldi.
Bir dakika.
Seninle olan diyaloğumu söyledi.
Asena çok konuştu.
Halbuki öyle bir şey yok. Batuhan da bizim
Onu
Esmer, Esmer.
aramızdaydı.
söyleyeceğim niye söylediğimi de.
Herkes var.
Son dediğinizi
Ama böyle devam
Kes
kenara çekilin.
ederseniz arkadaşlar, senin
artık, tamam kes artık.
Esmer, Esmer.
söyleyen bir insan, sana güvenmediğini, seni kullanmaya çalıştığını söyleyen bir insan. Ve konu Osman Can da değildi.
Konuşuruz. Sen herkesle tartıştın.
Osman Can, bye bye, bye bye, bye bye.
Tartışmadığın bir ben vardı adada.
Bay bay.
Benimle de tartıştın.
Merve, Merve,
Sen
Merve, ben konuşabilir
Merve,
karakterinde bir sorun var.
miyim?
Merve.
Herkesle tartışmaya.
Bir dakika. Var.
Sen bu kıza korkak deyip bu kızı satacağım demedin mi?
Abi ilk dediğini söylesin.
Nasıl olduğunu? Ay ne kadar ya.
Merve.
Ne kadar yüzsüzsünüz ya.
Bak bir şey söyleyeceğim. Laflarına dikkat et.
Kardelen.
Bak benim şu an bir şey ben arkamı almadım.
Kardelen böyle konuşma. Böyle konuşma. Konuşma. Ne yapacaksın?
Laflarına
Ne
Sakin. İki kişi birden olmaz zaten.
yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Sen arkadaşım
Evet.
Ne yapacaksın?
Abi iki kişi birden kızın üstüne yürümeyin.
Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya.
Ne yapacaksın?
Gel buraya. Cevap vereceğim.
Cevap
Sakin ol.
Gel.
Sakin ol.
Sakin ol, cevap ver.
Sakin.
Abi herkesle tartışan bir kız ya.
Cevap ver, sakin ol.
Ben şunu diyeyim.
Sakin ol, cevap vereceğim.
Herkesin bir dakika.
Ben şunu diyeyim bir dakika.
Merve lütfen.
Herkesin arkasından konuşan, herkesle kavga eden, haksızlığa asla gelemeyen, karakterinde kesinlikle bir sorun olan bir insansın.
Sen bir sakin ol. Sakin. Tamam girmiyorum da ama benden bahsediyor. Tamam. Yalan söylüyor onu diyeyim.
Benimle muhatap bile olamazsın.
Bak bak kızı tahrik etmeye çalışıyor.
Bakar mısın ne yapıyor ya? Arkadaşlar bu kız adaya döndükten sonra biri onlarla yakın olursa burada <laughs> herkes şahit. Karakterinde sorun vardır demektir. Kimse burada konuşulanları unutmasın, onların bize yaptıklarını unutmasın ve onlarla yakın olmasın diyen biri senin arkandan 3 saat boyunca konuşan kız sana hırsız, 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 korkak,
Senin sesini duymadan Osman diyen bir kız. Neden? Muhabbetini de bağlayacağım söyleyeceğim.
Bir dakika.
sana hırsız, korkak diyen bir kız sana
Tamam.
Allah belanı verecek zaten.
Benim yüzsüzlüğüm ne burada?
Senin belanı verecek Allah.
Benim bana yüzsüz.
Ben tamamen performansa yönelik karar vermeye çalışıyorum. Ve 4 gündür biz kendi aramızda bir kız eksilmesi gerektiğini ve bunun da Ela olması gerektiğini kendi aramızda herkes söyledi. Sabah kalktı dedim ki bak Asena dedim 6'ya 5'iz. Onlar dedim Aziz'i yazacaklar. Biz de dedim Ela'yı yazarsak dedim 5'e 5 yine 2 aday çıkacak dedim. 2 aday çıkmasın diye ben zaten Aziz'le konuşmuyorum. Merve gidip daha konuşabildiği için Merve gidip konuşsun, 2 aday çıkmasın. Yani amacım buydu. Daha sonra o da dedi ki ha tamam o zaman Merve de gitsin Aziz'le konuşsun dedi Asena.
Allah belanı versin öyle bir şey dediysen.
Konseye Allah bela ya senin belanı vermiş zaten Allah.
Allah belanı versin.
Sen nasıl bir insansın ya?
Bir dakika sen girme. Bir dakika sen girme.
İki aday çıkmasın dedi.
Allah razı olsun.
Ben de dedim ki iki aday çıkmayacak. Ben dedim Merve'yle konuştum. Merve de Aziz'le konuşmuş. Hallettik. İki adaylık bir durum yok dedim.
Abi bu adamın arkasından saldırı.
Ya bir sus! Bir kapa çeneni ya!
Nasıl?
Lan bir kapa çeneni kapat!
Böyle konuşamazsınız.
Merve'yi de döveceğim burada.
Allah Allah. Lütfen dövsene.
Döveceğim seni.
Şunu üstünden alır mısınız?
Abi bir ya.
Hayır. Hayır.
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Yeter ya!
Görüyoruz canım, görüyoruz.
Hey hey hey!
Görüyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Görüyoruz.
Ya ne yapıyorsun?
Şiddet var!
Anne olacaksın bir de terbiyesiz.
Bırak, vurdu, bırak. Bırak. Vurdu, itti, vurdu, hayır. Bitti, şiddet var.
Beni ittiremezsin.
Hayır, ittirme değil, vurdu sana, bitti.
Nerede olduğunu unutma.
Bitti, bitti abi, bitti, bitti.
Nerede olduğunu unutma.
Şiddet var abi, şiddet var, bitti, şiddet var.
Kes sesini be!
Bir anne gibi davran.
Bitti, bitti, bitti.
Kes! Sen benim elime ne diyorsun?
O tutun tutun!
Hayır! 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 Asena! Ne yapıyorsun? Asena ya! Ne yapıyorsun? Tutun! Abi şunu! Tutun! Sen şöyle gel.
Sen de!
Sen şöyle gel. Sen. Tamam tamam. Tamam. Ateş var, tutun! Tutun! Ya! Asena hayır!
Saçını
Asena lütfen.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam tamam. Gel güzelim tamam. Asena lütfen. Canımın için, kızın için, kızın için.
Bak. Asena bunu yapmak istiyorlar. Bunu
Asena hayır bırakmayacağım. Sen bak kızın için savaşacaksın.
Bunu istiyorlar.
Sakın bırakmıyorum. Sakın.
Tamam, bırak.
Sakın ha. Sakın.
Gel yürü.
Gel buraya şuraya bir nefes al.
Yürü.
Sakın ha. Al oraya götür onu. Bu ne ya?
Bana bak, kes sesini be! Kes sesini be! Burada sakinleştirmeye çalışıyorum. Kışkırtma! Sensin terbiyesiz, kışkırtma! Arkadaşlığınız yokmuş zaten anladın mı? Yokmuş, anladın mı?
Asena, bu gözüken bir şeydi zaten.
Tamam. Sen şu an onların kışkırtmasına geldin. Onlar her şeyi patlattı, onlar her şeyi söyledi, onlar her şeyi ispiyonladı. Bir de üzerine seni kışkırttılar. Anneliğinden vuruyor, bilerek yapıyor. Biliyor ki bak sen biliyor ki sinirlendi. Bağırıyor. Yapma, yapma.
Bağırıyor,
Bak bu saatten sonra yapma.
Yapma.
Tamam mı? Konuşman gereken yerde farklı insanlar.
Bak, İlkokul çocuğu gibi bağırıyorlar Asena.
Ya bu ne ya? Böyle bir konu olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Sakin Sakin ol.
Ne olursa olsun bak aramızda geçerse geçsin.
Ne geçerse geçsin ya.
Hiçbir şeyin önemi yok, anladın mı?